Merhaba arkadaşlar, bu hafta Skoda Fabia ile beraberiz. Ben bu otomobili kullanmamıştım. Aslında yeni bir otomobil değil bildiğiniz gibi. Yeni değil derken tabii ki yeni ama çıkalı bir iki ay olmadı, daha fazla oldu. Fabia'nın geçmişine baktığımızda Favorit ve Felicia gibi modelleri görüyoruz. Fabia bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Felicia'nın yerine geçmişti. Şu anda dördüncü jenerasyonun içindeyiz. Bu otomobil iki bin yirmi birin başlarında tanıtıldı fakat satışa sunulması yıl sonunu buldu. Dördüncü jenerasyona geldiğimizde yirmi iki yılda dört buçuk milyon adetten fazla Fabia satıldığını görüyoruz. Tabii ki o dönemden bugüne bu rakam da artmıştır. Fabia Octavia'dan sonra markanın en çok satan modeli. Aslında birçoğumuz daha uygun fiyatlı diye en çok satılan Skoda modelinin Fabia olduğunu düşünüyordur. Bunu öğrendiğimde açıkçası ben de şaşırmıştım. Çünkü en çok satılan Skoda modeli Octavia. Skoda Fabia'nın benim için önemli olan bir özelliği daha var. Motor sporlarını sevip de Fabia'nın rallilerdeki başarılarını bilmemek olmaz. Bu otomobil yıllardır sınıfın en iyi ralli otomobili. Hem Dünya Ralli Şampiyonası'nda hem Avrupa'da ulusal şampiyonalarda hem de Türkiye'de kazanılmadık ünvan bırakmadı. Bu sene yeni nesil Fabia Rally ikide yarışmaya başladı ve ünvanını sürdüreceğe benziyor. Yani benim gibi insanlar için Skoda dendiğinde ilk olarak rally akla gelir. Yeni nesil Fabia daha geniş ve uzun fakat yüksekliği yedi milimetre düşürülmüş. Bu otomobil Volkswagen grubunun M Q B A sıfır platformu üstünde yükseliyor. Bu platform üstünde bildiğiniz gibi Kamiq'ten Polo'ya, Polo'dan Ibiza'ya kadar birçok model mevcut. Seat Arona ve Volkswagen T-Cross'u da sayabiliriz. Fabia ülkemizde üç motor seçeneğiyle satılıyor. Bunlardan ilki doksan beş beygirlik bir litre T S I. Bu motorda sadece manuel şanzıman alabiliyorsunuz. üç silindirli bu motorun yüz on beygirlik bir versiyonu daha var. Zaten test otomobilimiz de bu motora sahip. yüz on beygirlik ünite ise yedi ileri çift kavramalı D S G şanzımanla satılıyor. Bir de benim çok sevdiğim bir buçuk litrelik T S I motor mevcut. O motor sadece Monte Carlo donanım paketiyle sunuluyor. Donanım paketi demişken ürün gamı Elite'le başlıyor. Bir üst donanım paketinin ismi ise Premium. Zaten test otomobilimizde Premium donanım paketine sahip. Hemen fiyatlara gelirsek beş yüz elli dört bin dokuz yüz liradan başladığını görüyoruz. En pahalı Fabia ise sekiz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz liraya satılıyor. Bu fiyatlar iki bin yirmi üç modellerin fiyatları arkadaşlar. Metalik renge baktığımızda on beş bin lira olduğunu görüyoruz. Özel metalik renk isterseniz ise bunun fiyatı yirmi iki bin beş yüz lira. Fabia'yı çift renkli olarak satın almak da mümkün. Tavan, dikiz aynaları ve A sütunu gri ya da siyah olabiliyor. Eğer bu seçeneği istiyorsanız ise on beş bin lira ödeyeceksiniz. Test otomobilimizde de gri renk konsepti bulunuyor. Tasarıma geçersek ben Fabia'ları hep sevmişimdir. Bence küçük sınıf otomobiller arasında sportif görünen modellerden biri. Özellikle önden görünüşünü çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ayrıca Fabia'ya çift renkte çok yakışıyor bence. Otomobilin farları bi led teknolojisine sahip. Gündüz farları da yine led. Yan sinyal lambaları dikiz aynalarına entegre edilmiş. Ayrıca birçok modern otomobilde bulunan uzun far asistanı Fabia'da da mevcut. Bu otomobilin önemli özelliklerinden biri rüzgar direnç katsayısının sıfır nokta yirmi sekiz olması. Bir önceki Fabia'da rüzgar direnç katsayısı sıfır nokta otuz iki idi. Yani bayağı bir iyileşme mevcut. Otomobilin uzunluğu dört bin yüz sekiz milimetre, Köpeği ezeceğiz bu arada. Genişlik değeri ise bin yedi yüz seksen milimetre olarak veriliyor. Yükseklik değerine baktığımızda bin dört yüz altmış bir milimetreyi görüyoruz. Yani boyutlara baktığımızda küçük sınıfın iddialı modellerinden biri olduğu belli oluyor zaten. Bu arada yeni Fabia dört metre sınırını aşan ilk Fabia modeli. Aks aralığına baktığımızda ise iki bin beş yüz elli iki milimetrelik bir değer görüyoruz. Son zamanlarda özellikle S U V'larda yerden yükseklik çok soruluyor. Bu otomobil bir S U V değil ama ben yine de değeri vereyim. Fabia'nın yerden yüksekliği yüz otuz sekiz milimetre arkadaşlar. Test otomobilimizde opsiyon olan on yedi inçlik jantlar bulunuyor. Bu jantların tasarımı bence çok şık ve otomobilin o güçlü görünümüne katkıda bulunuyor. Üstündeki lastiklere baktığımızda ise iki yüz on beş kırk beş R on yedi ebadını görüyoruz. Evet, durup kabinden bahsetmeden önce biraz da güvenliğe gelelim. Bu otomobil iki bin yirmi bir yılında Euro N C A P'ten beş yıldız aldı. Standart donanımda ön, yan ve perde hava yastıkları bulunuyor. Ayrıca birçok sürüş asistanı da mevcut. Bunlardan ilki ön bölge frenleme asistanı. Volkswagen grubu araçlarda çoklu çarpışma freni de dikkat çekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bir kaza sırasında otomobil hemen durmaz. Başıboş bir şekilde oraya buraya savrulma eğilimindedir. Bu sistem sayesinde Fabia kendisini frenliyor ve ikinci bir çarpışmanın olmasını engelliyor. Hoşuma giden diğer özelliklerden biri de direksiyon yönlendirme tavsiyesi. Bu sistem nasıl çalışıyor biraz özetleyeyim arkadaşlar. Diyelim ki sola doğru bir viraja fazla hızlı girdiniz ve otomobilin arkası kaydı. Bu sırada sürücünün ne yapması gerekir? Otomobili kontrol etmek için direksiyonu sağa doğru çevirmesi gerekir. İşte bu sistemin avantajı burada devreye giriyor. Otomobili kurtarmak için yanlış bir şekilde direksiyonu sola çevirmeye çalıştığınızda size karşı koyuyor. Doğruyu yaptığınızda, yani sağa çevirmek istediğinizde ise işinizi kolaylaştırıyor. Fakat yanlış anlamasın, direksiyonu kendi müdahale etmiyor. Sadece yapmanız gereken manevrayı kolaylaştırıyor. Bence faydalı bir özellik çünkü her sürücü çok tecrübeli değil. Evet, o zaman şimdi duralım ve kabin detaylarından bahsedelim. Küçük sınıf bir otomobilin içinde olduğumuz için akla ilk olarak genişlik geliyor. Fabia bu konuda cömert bir otomobil. Uzun boyluların bile problem çekeceğini zannetmiyorum. En azından ben bir seksen yedi boyunda biri olarak hiç de sıkıntı çekmiyorum. Kendimi oldukça ferah hissettiğimi söyleyebilirim. Hemen baş mesafesine bakalım. beş parmaktan çok bir baş mesafesi var. Sağ taraftaki yolcuyla da omuz omuza yolculuk yapmak zorunda değilsiniz. O zaman ayar imkanlarına geçelim. Sürücü koltuğu yükseklik ayarı manuel olarak yapılıyor. Gördüğünüz gibi bayağı yükseliyor. Kafam neredeyse tavana değmek üzere ama hala değmedi. Şu anda saçlarım değmeye başladı. Hala yükseliyoruz. Şu anda sınırdayım arkadaşlar. Daha fazla yükselmiyor fakat böyle otomobili kullanamam. Çok kısa boylu olsanız bile Fabia'ya uyum sağlayabileceğinizi söyleyebilirim. Hemen inelim. Manuel ayar yapmak çok kolay bir iş değil. Bunu ben de kabul ediyorum. Fakat bunu bir kere ayarlayacaksınız. Ondan sonra bir problem çıkmayacak. Tabii otomobili başka biriyle paylaşıyorsanız durum değişebilir. Hemen direksiyon simidinin ayar imkanlarına gelelim. Yükseklik ayarı var. Derinlik ayarı da bulunuyor.
Kısaca boyunuz ne olursa olsun Fabia'ya uyum sağlayabilirsiniz. Uyum sağlamaktan da öte ideal sürüş pozisyonunuzu bulmak çok da zor olmuyor. O zaman şimdi direksiyon turuna bakalım. Skoda amblemi sol alta bakıyor. bir, iki ve iki buçuğun biraz üstünde gibi geldi bana. Tam üç olması için şu kadar bir açı var arkadaşlar. Tekrar deneyelim. bir, iki ve yine iki buçuğun biraz üstünde gibi görünüyor. Buradan şunu anlıyoruz. Modern otomobillerin direksiyon turları artık hep iki buçuk. Tam üç olmuyor. iki buçuğun biraz üstünde olabiliyor. Belki takip edenleriniz vardır. Ben bir Renault beş aldım bin dokuz yüz doksan model. Onun direksiyonu dört tur arkadaşlar. Tabi hidrolik ya da elektrik destekli olmadığı için uzun turlu olmak zorunda. Yoksa hiç çeviremezsiniz. Hemen malzeme kalitesine gelelim. Fabia'ya ilk oturduğunuzda kaliteli bir otomobil olduğunu anlıyorsunuz. Aslına bakarsanız dokunduğunuz her yer sert plastikten üretilmiş. Kapı içleri de buna dahil. Fakat sert olmasına rağmen dokusu gayet kaliteli görünüyor. Detaylara baktığımda bir işçilik problemi de göremiyorum. Ön konsolu kumaş bir malzeme çevriliyor. Bence gayet şık görünüyor. Tabii ki birçok bölmede alüminyum görünümlü detaylar da var. Kapı kolları da buna dahil. Yine havalandırma ızgaralarının çevresinde ya da orta konsolda piyano siyahı da kullanılmış. Yani otomobilin içine aslında koyu renkli bir hava hakim. Fakat bu eklentilerle sıkıcılık kırılmış. Piyano siyah dedik. Gösterge tablosunun üstünde de ilginç bir tasarım var. O da piyano siyah. Üstünde de Fabia yazıyor. Bence gayet şık. Kendi adıma söylemem gerekirse küçük sınıf bir otomobil için fazlasıyla şık ve kaliteli hissettiriyor. Koltuklarımız kumaş kaplı. Bence yeterince şıklar. Ortasında farklı bir dokuya yer vermişler. Koltukların yanal destekleri de gayet yeterli. Virajlı yollarda sizi yerinizde sabit tutabiliyor. Hemen saklama gözlerine bakalım. Torpido yeterince geniş ve derin. Kapı içlerinde de yeterli alanın olduğunu görüyorum. Vites kolunun önünde de telefon gibi eşyalarınızı koyacağınız bir bölüm bulunuyor. Kablosuz şarj opsiyon donanımda. Eğer bunu aldıysanız yeri de burası. Vites kolumuz klasik tarzda. Ben bunları daha çok seviyorum her zaman söylediğim gibi. Klima çift bölgeli ve dijital. İsterseniz fiziksel tuşlarla ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz ekran üstünden de ayarlayabilirsiniz. Ekran demişken multimedya sistemi sekiz inç boyutunda. Android Auto ve Apple CarPlay'i destekliyor. Hemen bakalım, radyo, telefon, Smart Link, araç, medya, sürüş asistanı, ses ve klimayı görüyorum. Diğer sayfada ise ayarlar var. Ekranın solunda ve sağında kısa yol tuşları da bulunuyor. Mesela otomobile basalım. Hemen yol bilgisayarı çıktı. Çok detaylı olmasa da yeteri kadar hızlı çalışıyor ve gerekli bilgileri size sunuyor. Gösterge tablosu da dijital fakat bu opsiyonel olarak sunuluyor. Bu dijital gösterge on nokta yirmi beş inç boyutunda. Ekranın tasarımını direksiyon üstündeki tuşlarla değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu anda ortada büyük bir devir saati var. Sol tarafta yol bilgisayarı verilerini görüyorum. Sol tarafta hararet göstergesi, sağ tarafta da yakıt göstergesi bulunuyor.
Ayrıca anlık güç göstergesi de var. Bunu kilowatt cinsinden gösteriyor. Sağ tarafta da yağ hararetini görebilirsiniz. Solda devir saati, sağda hız göstergesi olan bir bölüm var. Bu klasik göstergelere daha çok benziyor ve benim hoşuma gidiyor. Diğerleri daha minimalist seçenekler. Gösterge tablosunun direksiyon tarafından da perdelenmediğini söyleyebilirim. Bence gerekli bilgileri sunan keyifli bir ekran. El frenimiz elektrik destekli değil, manuel olarak çalışıyor. Onun sağında bardaklıkları görüyorum. Kol dayama mevcut. Hemen içine bakalım. Çok derin ve geniş olduğunu söyleyemeyeceğim. Fabia'nın küçük sınıfın en geniş otomobili olduğu iddia ediliyor. Daha arka koltuğa oturmadık. Orayı da deneyeceğiz ama bence haksız olduklarını söyleyemeyiz. Otomobilde altı hoparlörlü Skoda Surround ses sistemi bulunuyor. Bence ses kalitesi gayet tatmin edici. Tabii bir Skoda olarak otomobilin içinde birçok akılcı çözüm de mevcut. Mesela depo kapağının içinde lastik derinlik ölçerli bir buz kazıyıcı bulunuyor. Ayrıca kapının içinde de bir şemsiye bulunuyor. Hemen bakalım bulabilecek miyiz? Motor çalıştığı için ötüyor tabii ki. Evet, şemsiyemiz burada. Neyse, açmayayım şimdi. Skoda böyle akılcı çözümleri çok seviyor ve bu otomobilde kırk üç adet olduğunu söylüyorlar. Tabii hepsini tek tek sayamayacağım. Sonuç olarak yeterli donanımı sunan geniş ve rahat bir otomobil. Ayrıca çok kullanışlı da. Bence küçük sınıfın en iyi kabinlerinden birini sunuyor. Bu arada otomobilde açılır cam tavan yok arkadaşlar. O zaman şimdi arka koltuğa geçelim. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Bakalım sığabilecek miyim? Evet arkadaşlar, Fabia'nın arka koltuğundayım. İnanın ben de çok şaşkınım şu anda. Birçok kompakt sınıf otomobilde bile bu kadar rahat oturamıyorum. Baş mesafem yaklaşık üç parmak kadar var. Gördüğünüz gibi dizlerim de ön koltuğa değmiyor. Ön koltukların ortası oyuk olarak tasarlanmış. Bu yüzden rahat ediyorsunuz. Ayrıca yine ön koltukların arkasında cepler de görüyorum. Dediğim gibi Skoda küçük sınıfın en geniş otomobili olduğu iddiasında pek de haksız değil. Uzun boylu biri bile çok rahat oturuyor. Biraz evvel de söyledim, ben kompakt sınıf otomobillerde bile bu kadar rahat olamıyorum. Ne baş mesafesinde ne de diz mesafesinde bir problemim yok. Bu otomobille uzun yola bile gidebilirim açıkçası. Hemen biraz görüşten bahsedeyim. Kafalığın yapısı biraz yüksek fakat yine de önümü görebiliyorum. Yani ön camın neredeyse yarısını görebiliyorum. Multimedya sisteminden sol taraf ise gayet açık ve net görülüyor. Ön cam biraz yüksekten başlıyor sayılır fakat görüş açısı gayet iyi. Ön tarafta da olduğu gibi sert plastikler burada da mevcut. Fakat hiçbir şekilde kalitesiz hissettirmiyorlar. Ön tarafın aksine burada kol dayadığınız yer de sert. Bence bu bir eksiklik. Kapı işleri çok geniş değil ama birçok otomobilde böyle zaten. Elektrikli cam butonları kapı kollarına yerleştirilmiş. Arka tarafta havalandırma ızgarası mevcut fakat klimaya buradan müdahale edemiyorsunuz. Onun altında da iki adet U S B soketi bulunuyor. Bu arada ön tarafta bahsetmeyi atlamış olabilirim. Ön tarafta da iki tane U S B soketi var. Arka tarafta bir kol dayama yok. Sonuç olarak Fabia'nın küçük sınıfın en geniş arka koltuklarından birine sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu beni gerçekten şaşırttı. O zaman hemen bagaj hacmine gelelim. Bagaj hacmi üç yüz seksen litre ve eski modelden elli litre daha büyük. Ayrıca arka koltukları yatırdığınızda bin yüz doksan litreye kadar çıkabiliyor. İsterseniz bagajı orada canlı anlatalım. Bence daha doğru olur. Bagaj kapağı elektrikli değil arkadaşlar. Zaten öyle bir beklentimiz de yoktu.
Hacmin küçük sınıf bir otomobil için gayet geniş olduğu rahatlıkla görülüyor. Sol tarafta bir eşya gözü var. Hemen alt tarafa bakalım. Muhtemelen yedek lastik vardır. Evet, yedek lastik bulunuyor. Bagajda iki adet kanca da görüyorum. Bilmem siz görebiliyor musunuz? Bence bu sınıf bir otomobil için gayet kullanışlı bir bagaj. Bagaj kapağı elektrikli değil dedik ama buraya güzel bir kol yapmışlar. Yani kapamak gayet kolay. O zaman şimdi sürüşe devam edebiliriz. Kabini ve bagajı anlattığımıza göre artık sürüşe yoğunlaşabiliriz. Fabia'nın küçük sınıfın sessiz otomobillerinden biri olduğunu söyleyebilirim. üç silindirli motorun sesini hemen hemen hiç duymuyorsunuz. Üstünde kış lastikleri olmasına rağmen lastik yuvarlanma uğultusu da kabine sızmıyor. Ayrıca rüzgar uğultularının da rahatsızlık verdiğini söyleyemem. Bozuk yollarda kabinde tıkırtılar oluşmuyor. Ayrıca süspansiyondan da istemediğiniz sesler gelmiyor. Dediğim gibi bence B segmenti bir otomobil için fazlasıyla sessiz. Bu sınıftan daha fazlasını beklemek haksızlık olur. Görüş açılarına geldiğimizde de hiçbir problemim olmadığını söyleyebilirim. Hem önde hem de arkada yeterli görüş alanı mevcut. Otomobilin dört bir tarafına hakim olduğumu hissedebiliyorum. Evet, şimdi hemen motora gelelim. Bu otomobilde üç silindirli dokuz yüz doksan dokuz C C'lik bir motor yer alıyor. Bu motor turbo beslemeli olduğu için gücü ve torku gayet yerinde. beş bin beş yüz devir dakikada yüz on beygir güç üretebiliyor. Yani bu gücün eskinin bir nokta altı litrelik atmosferik motorları kadar olduğunu söyleyebilirim. Tork ise iki yüz Newton metre ve iki bin üç bin devir dakika aralığında sabit olarak üretiliyor. Bu tork değerine baktığımızda da yine eskinin iki litre motorları kadar olduğunu görüyoruz. Yani bir litre motor Fabia'ya yeterli olur mu diye düşünmenin pek bir anlamı yok. Zaten performans verilerine baktığımızda da gayet tatmin edici olduğunu görüyoruz. sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanma dokuz nokta dokuz saniye olarak veriliyor. Fabrika verisi maksimumuza baktığımızda ise iki yüz beş kilometre bölü saati görüyoruz. Yani kağıt üstünde bile oldukça hızlı ve atak bir otomobil olduğu görülüyor zaten. Biraz sonra ufak bir hızlanma denemesi yaparız, sizler de görürsünüz. Bu otomobilde klasik olarak yedi ileri çift kavramalı otomatik şanzıman sunuluyor. Vites geçişleri gayet hızlı ve sarsıntısız. Ayrıca bocalama gibi durumlarda olmuyor. Çünkü bazı çift kavramalı şanzımanların ne yapacağını şaşırabiliyor. Şanzıman oranları motorla uyum içinde. Tüketimin düşmesi için sürekli düşük devirlerde gitme eğiliminde. Mesela şu anda altmış kilometre bölü saate yaklaşıyorum. Devir saati bin beş yüz devir dakikayı gösteriyor. Performansın başarılı olmasındaki en büyük etkenlerden biri çok ağır olmaması. Otomobilin ağırlığı bin yüz altmış dokuz kilo olarak veriliyor. Tabii ki bu sürücü olmadan ki boş ağırlık. Hemen yakıt tüketimine gelelim. W L T P normuna göre yüz kilometredeki ortalama yakıt tüketimi beş nokta altı litre olarak açıklanıyor. Biliyorsunuz ben her zaman fabrika değerlerini yakalarım. Fakat Fabia'da bunu başaramadım. Ortalama tüketimim altı nokta iki litre oldu. Tabii böyle gazlasaydım daha çok olurdu. Fabrika değerini yakalayamamış olsam da tüketimin yüksek olduğunu söyleyemem. Bence yüz kilometrede ortalama altı nokta iki litre tüketmek de gayet iyi bir değer. Bu arada yakıt deposunun da kırk litre olduğunu hatırlatmam gerekli. Dediğim gibi bir litrelik motor Fabia'ya gayet iyi uyum sağlıyor. Hem performans sıkıntısı çekmiyorsunuz hem de yakıt tüketiminiz çok yüksek değil. Hafif bir yokuş var ama şurada bir performans denemesi yapalım, hemen duruyorum. Ben olaya müdahale olmamak için vitesleri kendim değiştirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, kalkıyorum. İlk tepki biraz yavaş ama ondan sonra istekli hızlanmaya başlıyor.
Fakat maalesef viraj geliyor. Bu arada yol tutuşu da gayet iyi. Viraj geldiği için kaça çıktığımıza bakamadım o anda. Burası da biraz yokuş aşağı ama burada da bir deneyelim. Evet, tamamen durdum. Bastım gaza. altı bin devir dakikada vitesleri değiştiriyor. Evet, yüze geldik, geçtik. Yine viraj geliyor. Yol tutuş da gayet iyi gördüğünüz gibi. Üstelik bunu denememiz pek de doğru değil çünkü kış lastikleri var üstünde. Yol tutuş demişken süspansiyona gelelim. Klasik olarak önde MacPherson, arkada torsiyon sistemi bulunuyor. Süspansiyonun darbe emişi fazlasıyla başarılı. Hatta konforlu bir otomobil olduğunu bile söyleyebilirim. Fakat yol tutuştan da asla ödün vermiyor. Direksiyon nereye çevirseniz arka tarafta ön tarafı takip ediyor. Yani gayet stabil. Virajlı yollarda sağa sola çok yatma eğilimi de yok. Konforlu bir yapısı olsa da rally genlerini hissediyorsunuz. Ya da ben öyle modeller olduğunu bildiğim için havaya giriyorum belki de. Elektrikli direksiyon sistemi çok hisli olmasa da gerekli tepkileri veriyor. Frenlerin de fazlasıyla güvenilir olduğunu söyleyebilirim. Önde iki yüz yetmiş altı milimetrelik hava soğutmalı diskler yer alıyor. Arka dolu diskler ise iki yüz otuz milimetre. Panik fren yapsanız bile otomobil düz bir çizgide stabil olarak yavaşlayabiliyor. Evet, o zaman klasik sorumuza gelebiliriz. Ben bu otomobili alır mıyım? Ben kendi adıma alırdım arkadaşlar. Çünkü Fabia'nın küçük sınıfın en iyi otomobillerinden biri olduğunu düşünüyorum. Bir kere ciddi bir genişlik avantajı var. Donanımı da günlük kullanım için fazlasıyla yeterli. Yani küçük sınıf bir otomobil alacak olsam Fabia tercih listemin üst sıralarında olurdu. Zaten eşim dostum benden bir otomobil tavsiyesi istediğinde Skoda'yı çok fazla öneririm. Çünkü bence fiyat donanım kalite orantısı çok iyi bir marka. Ayrıca çok kullanışlı otomobiller üretiyor. O zaman bu test sürüşümüzün sonuna gelebiliriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki test sürüşünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.